Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le birlikte sürpriz kutudan ne çıkarsa Slime Challenge oyunumuz var ve Lina'nın moderatörlüğü eşliğinde oynayacağız arkadaşlar. Bunların içerisine Lina bir çöplük slime, bir kötü slime malzemesi, bir de en güzel slime malzemelerinden koyacak ve biz bilmeyeceğiz. Bir birimiz seçecek hangi kutu olsun diye, bir diğerimiz seçecek. Bakalım kime güzel malzemeler gelecek, kim daha şanslı bugünkü Slime Challenge'da ve kimin slime'ı güzel olacak birazdan göreceğiz arkadaşlar. Moderatörüm hazırsan başlayalım mı oyunumuza?
Hazırım.
O zaman biz arkamızı dönüyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Lina şimdi bunların içerisine slime malzemeleri koyacak.
Hadi bakalım. O zaman ilk seçimi taş kağıt makas.
Hadi.
Tamam, ilk seçim taş kağıt makasla, sonra sıraya koyarız arkadaşlar.
1, 2, 3, başlayın.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ben
Sen başlıyorsun. Hangisi olsun Taner?
pembeyi aldım.
Tamam.
Oo, slime jeli arkadaşlar.
Slime jeli. Bana ne geldi acaba?
Güzel bir açılış oldu.
Ya çöplük slime'la başladım arkadaşlar. Biraz talihsiz bir başlangıç oldu benim için. Ne kadar koymalıyım?
En az bir kaşık.
Tamam. Moderatörümüz en az bir kaşıktan yana kullandı. Bir kaşık çöplük slime'ımı aldım. Rengi fena değilmiş ama güzel, simli.
Evet anne, sıra sende. Seç birini.
Pembeyi seçiyorum. Wow!
Oo, tıraş köpüğü.
Arkadaşlar tıraş köpüğü en sevdiğim.
Oo, bana da çöplük slime geldi. Tüh.
Harika.
Hem de simli.
Oo. Çöplük mü? Harika. Yine mi kara geldi sana?
Pullu. Kara geldi bana.
Lina'nın videosunda da aynı oyunu oynadılar arkadaşlar. Yine bu aynen Taner'e gelmişti.
Kahveli.
Bir kaşık koyuyorsun en az.
Bir kaşık.
Tamam, güzel.
Dönün arkanızı koyuyorum.
Tamam moderatörüm. Boş de.
Seç baboş.
Seç bakalım baboş.
Seçtim turuncuyu.
Seçtin mi? Bana da pembe kaldı. Ne geldi?
Sim.
Sim güzel. Oo, slime jeli.
Çok güzel.
Ben simi görünce çöplük slime bekliyordum.
Sim de güzel.
Umduğum olmadı. Harika. İkimize de güzel koymuşsun. Moderatörüm.
Karıştır bakalım.
Bana yeşil gelmesi hoşuma gitti açıkçası.
Babiş karıştır.
Karıştırayım kızım.
Evet, sıra bende. Ben seçiyorum.
Seç.
Turuncuyu alıyorum.
Tamam. Aha, çöplük slime.
Ne geldi? Çöplük mü? Harika. Oho!
Hem de poşette. <laughs>
Bana yine yeşil slime jeli geldi arkadaşlar. Sanırım slime'ım yeşil çıkacak, anlaşıldı.
Bunu nasıl alacağım ben?
Güzel. Yeşili çok severim.
Poşetli slime mi olur?
Poşetiyle koyman için galiba. Bir poşet mi koyması lazım anneciğim?
Evet.
Bir poşet mi dolduracağız?
Ay ay, bir kaşık, bir kaşık.
Ha, bir kaşıkmış. İyi, hadi yine yırttın.
Şöyle koyalım o zaman. Tamam, şu kadar yeterli.
Yeter yeter yeter.
Biraz çok oldu ama.
Fazla bile geldi.
Evet.
Moderatör ne diyorsa odur.
Ama mavi oldu. Maviyle uyumlu oldu.
Maviyle de uyumlu oldu. Neyse, şanslısın. Şanslı bir çöplük oldu senin için. Seç bakalım.
Turuncuyu alacağım bu sefer.
Turuncu mu? Ben de pembe kaldı. Ya çöplük geldi ya.
Mor.
İkinci çöplük slime'ım da geldi arkadaşlar. Ne güzel yeşil bir slime yapacağım diyordum, olmadı.
Benimki mavi, mavi mor oldu.
Aa, ben bir kaşık alacaktım, iki kaşık geldi. Olamaz ya. Neyse.
Benimki fena gitmiyor bu sefer.
Evet, seninki gayet iyi gidiyor. Ne renk geldi? Mor.
Mor çok severim slime.
Mavi ile mor da birbirine çok yakışır arkadaşlar. Neyse, gitti artık. Yapacak bir şey yok. Pembeyi seçiyorum.
Seç.
Pul geldi.
Oo, çöp slime yine ya.
Çöp. Oo, çöpün yanında pula çok şükrediyorum. <laughs> Slime jeli gelecek sanmıştım diğerine.
Nedir bu çöpten çektiğim benim? Bir kaşık gelir şurası.
Oh güzel. Ben hepsini kullandım.
Bundan çok koymayın. Çünkü gri çünkü.
Bir kaşık gelmez o. Bir kaşık gelir mi arkadaşlar?
Gelir.
Şu gelmez ya.
Gelir gelir.
Hayır, biraz daha alacaksın.
Tam biraz daha aldım. Tamam biraz daha.
Hile yok.
Biraz daha aldım.
Güzel, tamam. Hadi bakalım seç.
Ben gene turuncuyu aldım.
Turuncuyu aldım. Hop. Oo. Saç kremi. İdare eder.
Yine çöplük arkadaş.
Oo, çöplük slime.
Benim hiç şansım yok.
Çöp. Evet, çöplük slime'ın yanında ben buna yatıp kalkıp şükretmem lazım.
Hem de aynı renk.
Yine de arasında çöplükler olduğu için çok kullanmayacağım.
Anne, anne fazla dökme yoksa slime'ın bozulur.
Evet. Aynen, tutmaz. Benim fena gitmiyor.
Dönün.
İyi gibi Taner senin.
Benimki
Karıştırmayacağım. Ha, sürpriz olsun diye karıştırmayacağım. Böylece bırakıyorum tabağımı arkadaşlar.
de mor olacak gibi.
Seninki bayağı bir yine siyah olacak.
Dönelim.
Dönelim. Turuncuyu alayım ya. Slime jeli. Ay çok şanslı.
Diş macunu.
<laughs> Çok şanslı gidiyorum arkadaşlar yine.
Çok kötü gidiyorum.
Çok kötü gidiyorsun Taner. Senin gerçekten ama gerçekten slime'da hiç şansın yok.
Evet maalesef.
Hakikaten hiç şansın yok ya. Tek şansın benimle evlenmek olmuş gibi bir şeysin.
Evet.
Gel. <laughs>
O ne demek anne, ne diyorsun ya, çok komiksin.
Sen büyüyünce anlarsın anneciğim. Yani demek istiyorum ki baban benimle evlendiği için çok şanslı.
Evet arkadaşlar.
Bundan daha güzel şans mı var değil mi arkadaşlarım? Yazın yorumlara.
Dönelim.
Bakalım döndünüz.
Evet, seç bakalım Taner.
Ben seçiyorum.
Evet.
Yine turuncuyu alacağım ben.
Turuncu. Ben de...
Hadi turuncu bu sefer iyi.
Oo, sıvı sabun fena değil.
Oo, slime jeli.
Jel mi geldi? Neyse, slime jeli tercihimdi ama olsun, bu da kötü değil. Kaç fıs koyayım anneciğim?
Güzel oldu bu.
Bir koydum.
2, 3.
2. Yeter mi? Yeter annem.
Tamam yeterli.
Harikasın. Teşekkür ederim anneciğim. Ay nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Hiç karıştırmadım sürpriz olsun diye.
Buna ihtiyacım vardı, iyi geldi bana.
Şunun tabağına bakın. Ay çok kötü bir slime seni bekliyor yine Taner.
<laughs> Sıra sende, seçebilirsin.
Evet, şu pembe gözüme çok parlak geliyor. Ben yine pembe alacağım. Krem. Ay ne kadar çok krem oldu ya. Sıvı sabun, duş jeli, saç bakım kremi.
Bana da sim.
Oo. Anneciğim ne kadar alayım? Şu kadar, şu kadar yeter mi?
Bir kaşık yeterli.
Ay teşekkür ederim.
Bir şey değil, benim canım annem.
Senden kıymetli mi? Sürmem istemezsen anneciğim. Evet, devam ediyoruz. Ne kaldı, daha var mı?
Son.
Var.
Var mı? Hadi dönelim o zaman.
Son iki tane var.
Sen koyacaksın.
Son iki, dönelim.
Evet sıra bende. Ben turuncuyu seçiyorum. Bu niye böyle?
Hadi.
Neyse. Sığmamış herhalde.
Bir herhalde sığmayan bir şey koymuş Lina'cığım.
Olsun.
Duş jeli.
Oo, duş jeli.
Duş jeli güzel. Oo, çöplük slime.
Anneciğim,
Çöplükten iyidir.
Olsun.
anneciğim, anneciğim niye pembeyi seçtin?
Niye anneciğim ya? Ne yapayım? Baban seçti onu. İki kaşıklık aldım.
Aa, iyi, güzel.
Görüyorsun. Görüyorsun. Niye öyle bir şey yaptım ben ya? Elime öyle geldi diye üşendim bölmeye açıkçası, biraz tembellikten oldu.
Benimki de böyle oldu arkadaşlar. Şimdi karıştıracağım.
Of.
Anneminki senden ziyade güzel oldu.
Oo, benim mavi simlerim çok güzel ama.
Bence de. Şimdi karıştıralım bakalım ne oldu.
Bence de.
Benimki mor olacak.
Oo, borakslı gibi oldu. İçinde çöplükler var ya. Ay ne güzel renklerim vardı ya. Bir turuncu gelmişti. Turuncu gelmiş miydi bana? Yok. Bana slime jeli ne geldi ya?
Turuncu bana geldi.
Bana iki tane yeşil geldi, bir tane de şeffaf geldi galiba. Sanki bir de turuncu slime jeli gelmemiş miydi?
Turuncu bana geldi. Turuncu şeffaf mor.
Ay ne biçim oldu rengi. Ama dur bakalım.
Benimki fena değil. Mora çalıyor.
Vallahi senin rengi daha güzel olmuş. Hii, benim rengime bakın arkadaşlar.
Gri.
Benimki çok iyi gidiyor diyorduk. Taner'e berbat diyorduk. Taner'inki efsane olmadı mı?
Benimki çok iyi oldu.
Yine erken konuştum. Yine erken konuştum.
Anneciğim bir şey olmaz. Belki çıkar ortaya daha güzel bir şey.
Olabilir, doğru söylüyorsun anneciğim. Yine erken konuşmayayım ben, değil mi? O zaman biraz boraks rica edebilir miyim moderatörüm?
Tamam. Tamam, veriyorum.
Her zaman güzel yapacağız diye bir şey yok. Bugün de böyle olsun.
Benimki de mora çaldı.
Seninki bayağı mor oldu ya. Ne çalması, gayet güzel oldu.
Merhaba bu arada arkadaşlar.
Görünüyor musun oradan cimcik?
<laughs>
<laughs> Cimcik seni. <laughs> Benim güzelim. <laughs> Hadi geç, birazdan göstereceğim zaten seni.
Oo. Gerçekten çok iyi.
Bir de şu hareketi yaptıktan sonra dinler misiniz arkadaşlar? Slime'ımızı önce açıyoruz, inceltiyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz. Bırakıyoruz ve şıklatıyoruz. Bakın. Müthiş. Bir de seni dinleyelim şimdi. Hiçbir şey yok. Sus sus. Ses var, görüntü yok da nerede? <laughs> Şöyle yaprak gibi açın arkadaşlar.
Oluyor.
Bırakın.
Bak.
Bu tarafını da şöyle açın, inceltin, bırakın ve şıklatın. Hadi paraşüte var mısın?
Varım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, benimkinin rengi her ne kadar gri, renksiz bir şey olsa da Taner'inkinin rengi de her ne kadar güzel olsa da ben kıvamımdan çok memnun kaldım. Bir de Taner'in kıvamına bakmak istiyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Vay, gerçekten çok iyiymiş. Artık yorumu arkadaşlara bırakıyorum.
Tamam.
Hangimizin slime'ı güzel oldu, kime güzel slime malzemeleri geldi, kim daha şanslıydı, kim daha güzel yaptı. Hepsinin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar sizden. Puan veriyor musun bize Lina'cığım?
Veriyorum sana annişko. 10 üstünden 100.
10 üzerinden 100.
<laughs> Canım.
Babaya?
Babama 10 üzerinden 71.
<laughs>
71 harika. Lina moderatörümüz beni seçti arkadaşlar. 10 üzerinden 100.
Paraşüte bakın.
Vay, hemen geliyor. Ben onu bırakır mıyım öyle?
Bir saniye benimkini alalım, ondan sonra sığmaz.
Hemen benimki de geliyor. Sığar sığar.
Oo, fena değildi.
Ama ben senden esinlenerek sana çarpmasın diye dar bıraktım. Şimdi de benim paraşütümü görelim. Hop. Ay sana çarptı yine, dur. Dur, olmadı olmadı. Olacak olacak.
Yapamadı arkadaşlar.
Olacak olacak. Hoppa.
Fena değil. Güzel.
Gayet güzel. Neresi fena değil ya. Daha ne olsun.
Güzel güzel.
Bak patlamıyor da, delinmedi, yırtılmadı. Harika oldu.
Arkadaşlar bence ben kazandım.
Göreceğiz, arkadaşların yorumlarını bir görelim önce. Erken erken konuşma.
Rengi de çok güzel oldu. Kıvamı da, paraşütü de.
Yok canım.
Bak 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 şimdi. Bakın arkadaşlar, siz karar verin.
Hiç kıskanmadım.
Hop.
Hiç kıskanmadım. Lastik gelmiş.
<laughs>
Hiç kıskanmadım. Ay ne güzel oldu ya. <laughs> Bir de ben bakayım.
Hiç kıskanmadım diye ay ne güzel
<laughs>
Anneciğim.
oldu diyor.
Efendim canım. Bak benim paraşütüm daha güzel ama.
Anneciğim.
Lina gel, kapanışı seninle yapalım tatlım.
Tamam geldim.
Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Oh, moderatörümüz de nasıldı moderatörlüğü, onun hakkında da yorumlar yazın. Bu minnoşun moderatörlüğü nasılmış? Ruj olmuş şuraları da.
Çok güzel.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için Instagram hesabımızın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, sizi çok seviyorum.
Bay bay, hoşça kalın.